Hepinize sevgiler arkadaşlar. bir Haziran Salı günündeyiz. Artık Mayıs ayını geride bıraktık ve Haziran ayına giriş yaptık. Ne gibi astrolojik etkileşimler var? Hemen üstünden geçelim. Öncelikle pazartesi salıya bağlayan gece yarısından sonra saat iki sularında Ayın Merkür'le pozitif etkileşimi olduğunu söyleyebilirim. Merkür içinde bulunduğumuz dönemde İkizler Burcu'nda ve retro pozisyonda. Ayın Merkür pozitif etkileşimi nispeten iletişimlerimizde biraz daha akıcı veya akılcı yolları tercih edebileceğimizi, kendimizi ifade etmekle ilgili daha rahat e, ilerleyebileceğimizi gösteriyor. Gece geç bir vakit, hani ihtiyacımız olur mu bilmiyorum tabii ki böyle bir iletişime ama nispeten bize iyi geleceğini söyleyebilirim. Saat üç sularında ise Güneş'in Kuzey Ay düğümüyle kavuşumu var arkadaşlar. Transit Kuzey Ay düğümü ki o da İkizler Burcu'nda, Güneş de zaten orada. E, bu aslında iyicil etkilerden bir tanesi. Kuzey Ay düğümü tarafında Güneş'in aslında yer alıyor olması, özellikle içinde bulunduğumuz süreçte eğitim, iletişim konuları, kendimizi ifadeyle alakalı olan meseleler veya hani dijital teknolojik iş ve projelerimizi yürüttüğümüz alanlarda aslında son derece başarılı ve etkili kararlar alabilme fırsatlarını yakalayabileceğimizi veya iletişimlerimizde bize yol gösterebilecek veya şans getirecek kişilerle karşılaşabilme ihtimalimizin daha yüksek olduğunu gösteriyor aslına bakarsanız. İyi bir etkidir. Hani burada özellikle e, nispeten dürüstlük ön plana çıkıyor aslına bakarsanız. Yani hani e, halletmeye çalıştığınız, içinde bulunduğumuz süreçte halletmeye çalıştığınız işlerde, projelerde e, gerçekten sonuçları sizin için ne kadar kötü olursa olsun dürüstlüğü tercih ediyor olmanız size kazandıracak yollardan bir tanesi olacaktır. Bunu e, unutmayın diye. E, ilerleyen saatlerde gün içinde sabah saat dokuz sularında Ayın Venüs'le pozitif yönlü etkileşimini görüyorum. E, Venüs artık İkizler Burcu'nun son derecesinde, bir gün sonrasında zaten Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. E, dolayısıyla hani e, Salı günü özelinde Ay Venüs pozitif etkileşimi e, özellikle e, ikili ilişkiler, aşk, romantizm konularında biraz daha mantık çerçevesinden hareket edebilmeyi, iletişimlerin artık biraz daha fazla, belki flörtleşmelerin biraz daha yoğun olabileceği süreçleri işaret ediyor olabilir. Ama hayattan zevk aldığımız konularla alakalı olarak güne başlarken Venüs pozitif etkileşimi hepimize iyi gelecektir. Ancak bu etkileşim sonrasında Ay kısa süreli bir boşluğa giriyor. Saat on ikide Balık burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Ay Balık burcunda olduğu zamanlarda daha fedakar, daha özverili, daha duygusal, daha içten ruh halleri içerisinde oluruz. Hayal gücü ve yaratıcılığımızı etkili bir şekilde kullanmamız söz konusu olur. Ama biraz Pollyanna bakış açısı vardır arkadaşlar burada. Yani hayatın hep pozitif yönlerini görmeye çalışıp karşımızdakiler ne kadar kötü niyetli olursa olsun hep iyi yanlarından konuyu değerlendirmeye çalışma yönünde etkiler ortaya çıkabilir. Dedim ya, Pollyanna, karşımızdakiler eğer bizi E, suistimal etmeye yönelik işler peşindelerse bu da bir yerden sonrasında e, hayal kırıklıklarını beraberinde getirebiliyor.
Böyle bir durumla karşılaşsak bile karşımızdakini suçlamak yerine yine dönüp kendimizi suçlama veya o kurban psikolojisi diyorlar değil mi? Kurban psikolojisi içerisinde yer alma yönünde etkiler ortaya çıkabilir Ay Balık burcunda olduğu zamanlarda. Ama yaratıcılık, ilham gerektiren meselelerde mükemmel işler ortaya konur arkadaşlar. E, saat on beş sularında ise Ay Jüpiter'le kavuşum gerçekleştiriyor. Jüpiter de Balık burcunda ve kendi yönettiği burç. E, dolayısıyla aslında duygusal ve manevi anlamda arzu ettiğimiz, beklediğimiz veya o fedakarlığın veya özveriliğin e, karşılığını elde edebileceğimiz, bu sayede duygusal ve e, mental anlamda huzuru e, hissedebileceğimiz bir süreç olacaktır. Günün geri kalanında başka etkileşim olmadığı için Salı günü öğleden sonraki süreç gerçekten bu etkileşimle birlikte hepimize huzur verecektir diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Ee, kısaca bu şekilde e, umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun arkadaşlar. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde faydalanabilme imkanı, öğrenebilme imkanını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.